First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on this, got me feeling.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün size Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Fatih Cemal var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Abi bana ihtiyacım olan itemlar çıktı.
Ne yapıyorsun? Abi bana noob noob şeyler çıktı.
Ananı satayım, aşağı düşüyordum az kalsın.
<laughs> Abi o ne biçim bağırıştı, gözünü seveyim.
Abi mal gibi düşüyorduk ya. Gerizekalı gibi düşüyorduk. Oha ne çıktı?
Yukarıya gel, yukarıya.
Kanka bana ne çıktı?
Ne çıktı?
Adam var gel.
Bekle bekle, geldim. Abi aşağı inemiyorum.
Aa! Şerefsiz pezevenk.
Nerede?
Mal mal sesler çıkar. Gel gel burada.
Kanka sen bulamıyorum. Tamam gördüm. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Hop, her şey bende.
Öldü öldü. Al kanka.
At. La aşatma.
Yay.
Abi gidiyordu.
<laughs> Kanka mallar lav koydu. <laughs> Gerizekalı.
Abi sizi deli mi diyeceğim de. Abi ben de.
Deli mi? Ben biliyorum kanka onu. Şuraya mı koydu? Ha? Tamam yaptım mı? Aman oğlum yap.
<laughs>
Kanka atla. Ananı satayım nasıl yandım. Neyse.
Abi yukarıya mı çıkıyoruz?
Yukarıya tabii. Of millet burada parti yapıyor.
Vay particiler size. Abi gir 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 gir. Abi gir gir, bunu aldık ve her şey bende.
Şey.
Abi sendeymiş, gözünü seveyim. Neyse tamam, devam et.
Abi hak yani. İşte. iPixel'in aşığıyım.
Abi canım çok az ha.
Katniss gelse şunlar. Çocuk gözüme kestirdim ama.
Abi gir gir gir, arkandayım abi, gir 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 gir. Abi bir iki tane ben vurayım, iki. Hoppa. Abi adam geldi. Abi adam geldi.
Hop uç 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 uç.
Her türlü aldık acı. Abi aşağı düşüyordum. Orada aşağı değil miymiş? Allah'ım tırsım.
Ne oluyor ama? Al şunu.
Al kanka şunu al. Az kendine. İç ya da. İçiliyormuş ben.
Ha. Al kanka sen al al şunu. Al alevden çehre. Yak kaç sen bunu. Yak kaç abi yak kaç.
Hop. Bir dakika kanka. Şunları bir giyeyim. Tamamdır, devam et.
Gel abi gel aşağı inelim gel.
Fullüm.
Aa adam geliyor dur.
Tamam tamam.
Git vur sen. Tamam gerisi bende. Tamam gel şuna da.
Cici cici cici.
Yak abi çok güzel çok güzel.
Oo abicim video çıkıyor.
Video zaten çıkar abi ya.
<laughs> Abi Fatih Cemal varsa kesin video çıkıyor gençler.
Ben varım tabii çıkacak. <laughs> Reklamı. <laughs> Dur abi nerede bunlar?
<laughs>
Aa geliyor şuradan. Gel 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 gel.
Abi hız iksiri değiştik, sıkıntı yok artık. Fullüz.
Ben içmedim ama çaktırma.
Ben içtim abi.
Aha. Burada adam.
Tamam, ismini gördüm. Gel aşağı inelim ya, burada sıkıcı oluyor.
Gel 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 gel.
Biz...
Abi gel. Arkaladım abi, arkaladım abi, arkaladım. İkisini de yaptım.
Hop GG.
Hop. Abi helal.
Başka var mı?
Tamam. Çok iyiyim.
7 kişi öldürmüşüm ben. Sen kaç kişi öldürdün?
Abi nerede yazıyor ki?
Sağda. Asist de var.
Kills mi?
Aynen. Kills öldürme, asist asist.
Kanka ben bir tane öldürmüşüm. 6 tane asist yapmışım.
<laughs> Aynen kanka, benim de bir asist 7 öldürme. Anladın? Birbirimize şey yapmışız.
Aynen. Kanka kaç kişi kaldık?
Asist ya.
Oha, bir kişi kaldık. Çok kısa bir video oldu kanka.
Abi yok, ikinci partiyi de çek.
İkincisini de çekeceğiz. Aynen onu diyecektim ben de tam. Abi 10 numarayız.
Kanka. Gel şimdi bak, buradan atlama taktiğini sana öğreteyim. Gördün mü? Hiçbir bok olmadı.
Abi sen oraya su koy.
Gel gel. Gel atla gel. Su koydum.
Tamam hacı.
Best of taktik kanka. Gel şimdi. Lan biz beni. Adam nerede?
Abi 10 numarayız.
F3A yapıyorum ama bir dakika.
Abi aşağı düştüm.
1.8 Gerizekalı. Gerizekalısı. Neyse kanka, ben devam edeyim videoya. Niye mal gibi?
Neyse kanka aynen sen devam et.
Abi ben, adam yerini söyle bana.
Video. Bir dakika kanka ben bir arayayım. Kanka senden uzaklaşamıyorum ki. Bir de öyle bir mallık var.
Şimdi şuradan ben pusula bulayım.
Bekle.
Pusula çıkmadı ya. Aha pusula. Aha buldum. Ya bek mal gibi düşmeseydin şimdi adamı rahatça bulacak.
Abi video fail falan olmadı. Sen oynuyorsun. O açıdan sıkıntı yok.
Ay.
Abi adamı nerede?
Adam şurada. Tamam, pusulayla baktım. Yukarıya çıkalım hemen. Pusuladan anlarım ben şimdi.
Tamam abicim hadi. Alırsın.
Doğru gidelim. Git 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 git. Oh, wow.
Ne oluyor kanka?
Tam altımızda.
Adam mı?
Baksana bir yere kazıyor.
Kanka burada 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 gel. O lavın içinden gir orada.
Ha?
Yukarıya çık, yukarıya çık.
Düştü o gerizekalı.
Yok yok düşmedi orada. Oo GG.
GG. Katniss.
Helal kanka.
Tamam ben seni çek.
Evet gençler, ikinci parti hazırlayıp geliyoruz. Çok iyi bir oyun oldu kanka.
Aynen.
Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ben birinci olabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Videolarımda söylediğim gibi arkadaşlar en sevdiğim maplerden biri gelmiş. Umarım alırız. Bakacağız bakalım nasıl olacak. Fatih ortaya yol yapacak mı kanka?
Kanka yaparım. Bana kılıç ver.
Hemen. Kanka kılıç al. Attım. Devam.
Neyse tamam, şimdi güzel.
Güzel. Güzel. Güzel. Güzel. Hemen şuraya doğru gidiyoruz.
Tamam abi tamam.
Şunları bir adam ölmeyi hak etti. Ona la. Hop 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 aşağı düş abicim. Heh, öl.
GG tamam sakin.
Ölmek de Çık.
Abi şunu bir kırsana.
Çık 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 abi.
Abi adam ne iş?
Çık abi gel. Bak adam bir sürprizle karşılaşacak.
Vur aga vur vur.
Mal oldu. Gel abi buraya gel gel gel.
<laughs> Abi 10 numara gidiyoruz. Tamam sıkıntı. Abi bak şu adamla bir sürprizle karşılaştır.
Selamun aleyküm. Abi sen niye aşağı düşmedin ya?
Tamam gel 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 gel. Abi gel şurada bir sürprizle karşılaştır.
Gel şunu da alalım. Şu çocuğa da şu çocuk da bir uçsun bakayım. Aa böyle bir kere daha uçurtmadan olmaz.
Abi gel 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 gel.
Heh, heh, uç. Heh, aferin. Tamam kanka bunu da aldık.
Tamam kanka. Ne oluyor lan bize?
Çok pozitif bir şekilde mala bağladım.
<laughs>
<laughs> Abi hemen şuraya gidelim ya.
Abi abi
Tamam.
abi.
Gençler eski Fatih geri döndü. Evet hemen şöyle.
Evet evet gençler görüyorsun adam tek başına girip alıyor.
Oh my god. Kanka savurma 2 olta al. Sen seversin.
<laughs>
Kanka bununla normal vur. Normal vur. Tamam.
Kanka savurma ki bende vardı zaten. Al sen al.
Koy götüne, ben onu kullanmıyorum. Al şunu. Al şunu gel.
<laughs> At kanka.
Al şunu kellene tak.
Tamam hacı.
Adam geldi adam. Lan ne patlatıyorsun? Aa za mal oldu çocuk.
Bir tane arkamızdan geldi salak.
Çocuk mal oldu.
Salak hakiki öküz.
TNT ile patlatayım derken.
Abi iki kişi geldi. Abi iki kişi geldi. Tamam ikisini de aldım. Biri aşağıda ben almaya gidiyorum. Öldün mü sen?
Hayır.
Tamam.
Hı? Çocuğu var ya duvara çarp, ben vurdum. Çocuk duvara çarptı. Duvardan aşağı.
Kanka sen neredesin? Ben ortadayım şu an.
Kanka ben de geliyorum senin yanına. Allah. Güzel. Kanka geliyorum. Neredesin?
Abi dur.
Aa, ben de ortadayım. Adam. Hop sen kime dalıyorsun?
<laughs>
Çocuk uçtu lan. Çocuk yazık oldu lan.
Tamam bir tane vurdum hacı.
Gel kanka. Oha senin chestplate'in yok mu?
Yok hacı ya.
Bu Allah belanı ya. Gel şurada bu.
Abi chest plate'siz dalıyorum. <laughs>
Abi biz ananı satayım. Sen kimsin? Of uçtu çocuk.
Sen o.
<laughs> Yazık.
<laughs> Vallahi hakiki mal.
<laughs> Aman abi. Ne yapayım artık gözümü yer.
Abi iki takım kaldı. İki, bir biziz bir de şey.
Çocuk bir de çok kötü söyledi.
Onlar işte.
Aynen kanka. Gel adamları da gördüm galiba ben.
İki kişi kaldı.
Çaktırma. Nerede bunlar? Nerede abi bunlar?
<laughs> Abi her türlü alacağız. Sıkıntı yok açıdan.
Kanka bir dakika sonra bunlar nerede?
Aha burada burada gel gel gördüm. Gel gel ortaya geliyorlar gel.
Gel gel. Dur hemen hemen hemen. Hemen gidelim abi şuraya.
Kanka gel.
Şunu yakalım.
Bak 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 geliyor bak şerefsiz.
Dur abi dur. Gel bakalım. Allah'ını seven defansa kaçacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kanka dalak.
Hop Katniss birisi gitti.
Birisi gitti.
Abi birisi de bende.
Kanka dur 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 dur.
Abi birisi de bende. Abi birisi de bende.
Dur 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 dur.
Oo cici.
Dur. Kişi. Kanka ikimiz de 6 kişi öldürmüşüz helal.
Abi helal. Aynen.
Kanka en sonunda yaktım da sizi.
Ben 5 kilo öldürmüşüm kanka.
Kanka çocuğa Katniss sattım ya.
<laughs> Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Fatih'in kanalını aşağıda linkte vereceğim arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Like yorum atmayı unutmayın gençler.
Efendim kanka?
Like yorum atmayı unutmayın.
Evet, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. En fazla en az 15 like gelirse sevinirim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bay bay.
Bye.